Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine otantik oya modellerinden esinlenerek uyarladığım, sizler için uyarladığım bir oya modelini çalışacağız. Ee, farklı bir oya modeli. Dört katlı bükülmüş suni ipeklerim var. Yeşil, bordo ve krem rengi. Kahverengi rengi gibi bir yazma üzerine uygulamak istedim ben. Sizler de istediğiniz yazmaya, istediğiniz renklerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizi yapmaya başlıyoruz. Dediğim gibi otantik bir oya modeli genelde bir taban üzerine, kök üzerine yapılan oyalar. Şimdi ben yaklaşık aslında köşeden mesela dört parmak geride başlıyorum. Eskiden öyle başlanırdı ve küçük yazmaydı bunlar. Tam denk geliyordu o zaman. Şimdi ipimi bağlıyorum. İpimi de uzun bırakıyorum ki gözemeli gibi görünsün alt sırası. İpi yürüterek yapıyorum ki gözeme işlemi. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Daha sonra bir sonraki zürafaya geçiyorum. Sonrakine dört tane zürafa yapıyorum buraya. Şimdi ipimin fazlalığını kesebilirim buradan. Şimdi ipimi tekrar geriye getiriyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, zürafalarınız altta nasılsa üsttekiler de aynı şekilde olsun. Zaten çok sık zürafa atmayın, çok düzgün olmaz. Bu şekilde attıklarınız güzel durur. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Arada ipimi yürütüyorum. Gözemeli ilmek çalışıyorum. Hepsine birer kere battığımda kendiliğinden eksilir zaten. Evet, şimdi üç tane zürafam kaldı. Daha sonra yine ipimi geriye getiriyorum. Bir, iki tane zürafam yapıyorum. Daha sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum.
Bir tane zürafa yapıyorum. Ve alttaki ipi de tutarak ikisine birden batarak ipimi geriye doğru getiriyorum. Buradaki düğümün sağ taraf, sol tarafında bırakıyorum. Yani bu düğüm burada, bir sonra hemen ama hemen dibinde ama sol tarafta oluyor. Şimdi buraya batarak iki tane, şimdi bir tane pardon bir tane zürafa oluşturuyorum. Daha sonra onun üzerine geriye geliyorum. Aynı yere batıyorum. Ama diğer düğümün sol tarafında olması gerekiyor ki iğnem rahatça sol tarafa doğru bir düğüm yapıp zürafa oluşturabileyim. Sonra yine aynı şekilde diğer düğümün soluna doğru batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. İki tane zürafa çalıştım bunun içine. Arttıracağım artık. Şimdi ipimi tekrar geriye getiriyorum. Biraz bol getiriyorum arttırabilmek için. Aynı yere batıyorum yine deminki gibi hafif sola doğru çekerek zürafamı oluşturuyorum. Sonra da yandaki zürafaya geçiyorum. Yine aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum ve arttırmış oluyorum böylelikle arkadaşlar. Şimdi tekrar ipimi geriye getiriyorum. Gözleme işlemi yine hafif bol. Aynı yere batıyorum ve arttırma işlemimi yapıyorum. Ortaya geçerken bir zürafa yapıyorum. Son zürafama geçerken bir zürafa. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Şimdi bir sıra daha aynı bir şekilde arttıracağım.
Aynı yere battım, arttırdım. Bir de sonda arttıracağım. beş tane zürafam olacak. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane zürafa oluşturdum. Baştaki zürafamı bırakıyorum. Arttırdığım zürafamı. Bir sonraki zürafaya geliyorum. Ve deminki yaptığım gibi aşağıda eksiltiyorum artık. Hepsine birer kere batıyorum. Ve eksiliyor zaten. üç zürafa oldu. iki ve bir ve sıfırlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir yaprak çalıştım. Şimdi buraya başka bir işlem yapacağım. Oraya için orayı bıraktım. Şimdi bu şekilde yapraklarımı çalışıyorum. Daha sonra hemen dalını yapacağım. Dalı yapmak için de alttaki bir zürafanın olduğu yere batıyorum ve iki tane zürafa yapıyorum bu sefer. Bir, iki. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum ve aynı yere batırıp batarak arttırma işlemi yapıyorum ve yandaki zürafaya geçiyorum. İki tane zürafa yaptım. Arttırmayacağım artık. İki zürafayı tekrar edeceğim. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Aynı yere batıp arttırıyorum. Yandaki zürafaya geçip ikinci zürafamı yapıyorum ama bu şekilde bırakıyorum. Şimdi bunu bir sıra daha iki zürafa yapacağım.
dört sıra iki zürafa yaptım. Çok büyütmeyeceğim şey kısmını, dal kısmını. Sonra başta arttırıyorum. Yine iki zürafamı yapacağım. Bir, iki ve aynı yere batıp arttırıyorum. Üç tane zürafa yaptım bu sefer. Daha sonra düğümümü sıkıştırıp kesiyorum. Çok dipten kesmeyin. Alttaki ipimizi de temizliyoruz. Bu şekilde yaprak ve dalımızı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bordo ipimizi taktık. üç tane zürafamız vardı burada. Birinci zürafamıza ipimizi bağlıyoruz. Bir tane zürafa yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi beş tane zürafa olana kadar arttırıyoruz. Şimdi beş tane zürafa olana kadar arttırdım arkadaşlar yine. İpimi tekrar geriye getiriyorum. Ama baştaki zürafaya batmıyorum. Onu yine boş bırakıyorum yeşildeki gibi. üç tane zürafanın üzerine iki tane zürafa yapıyorum burada. Bakın. Yine sondakini de boş bırakacağım bu sefer. Sonra geri geliyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Sonra zürafanın içine geriye geliyorum. Bu şekilde yaprağımı yaptım. Şimdi son zürafanın üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra onun içine geriye geliyorum ve yine aynı yere batıp bir tane zürafa yapıyorum. Bir içine bir zürafa çalışıyorum, iki tane. Sonra onun üzerine geriye geliyorum. İkinci yaptığım zürafanın üzerine sıfırlıyorum ve birli zürafanın olduğu yere ipimi uzatarak iniyorum ve yine şimdi bir tane daha zürafa yapıyorum.
Onun içine geriye geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane zürafamı yapıyorum. Tekrar içine geriye geliyorum. İki tane bir içine bir yaptıktan sonra sıfırlıyorum ve tam dibine inerek yine bitiriyorum. Şimdi buradan kesiyorum yine. Burada üç tane zürafam var yeşil. Onun üçünün üstüne de aynısından çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu üç şekilde çalışarak üç tane yaprağımızı oluşturduk. Şimdi krem rengi ipimizi alıyoruz ve buradaki son zürafayı bırakmıştık. Ona ipimizi bağlıyoruz. Daha sonra buradaki ilk zürafayı da bırakmıştık. Ona da ipimizi bağlıyoruz. Arada bir küçük köprü yapıyoruz bu şekilde. Daha sonra bu köprünün içine batarak ikisine birden, demin zürafada yaptığımız gibi tekli zürafada, bunun içine üç tane zürafa çalışıyoruz. Bir, iki ve üç. Daha sonra ipimizi geriye getiriyoruz ve aynı yere batarak bir tane arttırma işlemi yapıyoruz ama hafif büyük yapabilirsiniz. Bunu çok büyük olmasın ama bir tane pırpır oluşturuyoruz aslında. Daha sonra onun içine geriye batıyoruz. Şöyle döneyim biraz daha.
Daha sonra yandaki zürafaya geçiyoruz. Yani sağ tarafta pırpır yapmış oldum. E eksilttim. Daha sonra tekrar baştaki zürafaya geri geliyorum, pırpır hariç. Oraya bir tane pırpırımı yapıyorum. Ve yandaki zürafaya geçip eksiltiyorum. Bir tane zürafam var. Daha sonra onun da üzerine geriye geliyorum. Ve aynı yere batarak arttıracağım. Pırpır yaptım oraya. Şimdi bu şekilde bir e, ara oluşturdum burada. Ara tomurcuk diyeyim ya da tohum. Şimdi bu iki zürafanın arasına da aynı şey, iki yaprağın arasına da aynısını yapacağım. Bir de şu kenarlara yine ipimi bağladım. En sondaki boş olan zürafaya. Onun içine bir tane daha batıyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Onun içine geriye geliyorum. Yine çok büyük olmayan üç tane pırpır ama zürafadan biraz büyük. Ama çok da büyük değil. iki, üç tane. Evet, şimdi iplerimi yine temizliyorum. Kesiyorum. Bunu da kesiyorum. Bunlar ütüleyince zaten kaybolacaklar. Yakmanıza gerek yok. Şimdi e, şu yandaki iki yaprağın arasına bunun aynısından yapıyorum. Diğer uca bundan yapıyorum ve yeşil yaprağımdaki tek olan kısma da şuradaki e, üç pırpırlı olanı çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çiçeğimizi tamamlamış olduk. E, buralara küçük pırpırlara koyduk. Araya da zürafalarımız, şey küçük bademciklerimizi yaptık.
Ben tabletteki zürafa mı?
Evet. <laughs> Şimdi araya e, birkaç tane boşluk bıraktıktan sonra bakayım üç, altı, dokuz tane zürafa bırakıyorum. onuncu ipini bağlıyorum.
Zürafa.
Evet, zürafa. İpi bağlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum yandaki zürafaya geçerken.
<laughs> Tabletteki gibi mi?
Evet, tabletteki gibi zürafa. Sonra onun içine geriye geliyorum. Ve yine üç tane zürafa yapıyorum.
Kuş gibi mi bu?
Evet.
<laughs>
üç tane zürafayı yaptıktan sonra ipimi geriye getiriyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Bir tane pırpırı yaptıktan sonra kuş gibi pırpır.
Kuş gibi mi?
Daha sonra bir, iki tane zürafam yapıyorum. Yani şurada krem rengi yaptığımda aynısını çalışıyorum. Aralara ister yeşil ister bordo ve krem, üç renkte yapabilirsiniz bunları. Bu şekilde arayı sularını da yapıp tamamlıyoruz oyamızı.
Anne gösterelim. İkinci hadi.
Tamam. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz araları da. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane bıraktıktan sonra tekrar bordo iple aynısından çalışıyorum. Ve üç tane bırakıp bir tane de krem rengi yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde aramızda yaptık. Modelimizi bu şekilde çalışmış olduk. Siz isterseniz diğer çiçeğimizi krem rengi üzerine bordo yapabilirsiniz. Çiçeğin krem rengi. Kenar kısımlarını bordo çalışabilirsiniz ya da istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şimdi bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oradaki mor çiçekler kocaman.